Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda New State Mobile oynayacağız. New State Mobile'da sandık açılışı yapacağız. Yaklaşık 100 tane samuray sandığı açmayı düşünüyorum. Tabii bu 100 açacağım esnada güzel ödüller gelirse diğer sandıklara da, özellikle McLaren sandığına da yönelebiliriz sevgili kardeşlerim. Bu arada bu videoda ufak da bir çekiliş yapacağım. 5 tane arkadaşa buradan samuray kasası ya da McLaren kasası hangisini istiyorsa yorum olaraktan bana oyundaki kullanıcı adını yazsın. Yanına da hangi kasadan istediğini yazsın. Onlara böyle 1-2 artık duruma göre bakacağız. En son böyle ne kadar kalırsa. Sizler arkadaşlar bu şeylerden göndereceğim. Biletlerden göndereceğim sevgili kardeşlerim. Yorumlara sadece hangi kasayı istediğinizi ve kullanıcı adınızı yazmanız yeterli sevgili kankilerim. Şimdi öncelikle şuraya tıklıyoruz ve samuray kasası gerçekten güzel kostümler var. Öncelikle şuradan şeyle açmak istiyorum ben ya. Gerçi tavuk madalyalarımızı bekletelim. 10 tane veriyorum ilk olarak da sevgili arkadaşlar. 4500'e. Bir açalım bakalım 10 tane de ne çıkıyor. Evet. Güzel böyle renkli bir şeyler. Hocam full gözlük attım be. Bonus ödül neymiş? Tırtmış. Tamam. Bir tane tek açalım. Totem olsun. Gel bakayım abisi. Ne çıktı? Abi gözlük. Bir daha. Aha. Aha. Güzel. Samuray sırt çantası. Tek mi açmak gerekiyormuş ya? Bunun taktiği buymuş ya. Taktik maktik yok bu arada arkadaşlar. Tamamen şans. Agam be gelmedi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Mavi. Aa yok lan. Güzel. Aa şeyi de bulduk. Kaskı da bulduk. Kardeşim şimdi. Aga be. Full set miyiz yoksa be? Yok. Heyecanlandım ha. Şş. Silah böyle skin'i olmaz mı hocam? Silah skinleri sanki daha iyi. Olmaz mı? Ha ne dedin? Bu arada belki bilmeyenleriniz vardır. Şöyle arkadaşlar baktığımız zaman şuraya. Şimdi şunu çıkardık. Tamam mı? Güzel oldu. Kasketi çıkardık arkadaşlar. O da güzel oldu. Onun dışında şu an ne olabilir? Şu mini 14 olabilir. AVM M24 olabilir. Keleş, bak şu keleşi gerçekten istiyorum. Şöyle bir tane daha açalım. Sonra bir onluya başlayalım arkadaşlar. Hadi abim. Hocam bir yani silah ya. Silah skinlerini ben daha çok seviyorum. Ne verdin? Silah silah kardeşim silah. Abi silah vermeyeceğim ya. Tamam bir tane de onunla açalım. Hocam bak 24 tane açmış. Aa bir dakika sağdaki. Haydi abim. Haydi abim. Güzel bir de renkli bir şeyler.
Güzel böyle. Magam be. Yani hocam. Bir daha. Bir daha. Hadi bari parçayı tamamlayalım ya. Ayakkabı, gözlük. Zayıf. Sırça. Aha. AK. Ah be. Bu da iyi lan. M24 de iyi. M24 de iyi. Lan heyecanlanmıştım ya. Güzel güzel arkadaşlar. M24. Bayılırız ya. Neredesin baba M24? Oh be kardeşim. Ah. Bence Jix duruyor. Şimdi devam ki bir onlu daha açacağım. Bir tane silah aslında çıkardım. Şu an McLaren'e yönelebilirim. Bir böyle arabamız da olsun. Aha. Ne geldi? Vay, sis bombası. Hocam o da iyiymiş ya. Pembe olsun bizim olsun. O neymiş? İkinci çanta geldi. O da olur hocam. Lan oğlum. Allah Allah. Bir tane daha açalım ya. Kardeş. Pembe misin be? Aha. Ne geldi? Hocam bundan zaten vardı be. Başka? Güzel. Gürz geldi, gürz. Güzel. İki pembe iyidir hocam. Lan bir tane daha açayım oğlum. Bundan çıkmazsa artık McLaren'e geçeceğim. Bakıyoruz. Pembe. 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 Aha. Haydi oğlum. Vay güzel. Güzel. Şimdi şu kostümleri ben bir giyeyim bakalım arkadaşlar. Nasıl olacak? Şimdi kaskımızın seviye 1'i bu. <laughs> Yani hocam şunu giyelim. Çıkanları şöyle. Valla arkadaşlar şekil mi olduk ya? Seviye 2 sırt çantalar güzelmiş bu arada ya. Şunu kullanayım. Bu arada gürz olarak da şey olarak da bu bence mük oldu. Bomba olarak da zaten şuradan seçtiğimiz zaman gayet mük bir şekilde bombamız da şekil. New State Mobile ilkbahar yaz kreasyonunu açıklamış bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar gayet mükemmel bir kreasyon oldu. Şimdi bir 10 tane daha açacağım. Şöyle güzel bir şey daha gelirse, açamadık mı? Şöyle güzel bir pembiş bir şey daha gelirse, kırmızı pembiş. Güzel olur. Bu arada şu ağzı giymiş. Bot fena değil. Hadi. Pembiş. Neyse. Tamam, okey. Biraz da McLaren kasası açalım arkadaşlar. McLaren'de gerçekten çok tatlış araba böyle şeyleri var. Skinleri var. İnşallah bir tane çıkartırız. Bakalım bakalım. Aha. Aha glider geldi. Güzel. Araba mı? McLaren'de. Aga be, bu da güzel. Bu da güzel. McLaren kapşonu. Bir McLaren kombinimiz de olmasın mı be? Aha. Araba McLaren gelsin. Aga be, ayakkabı. Burada bir McLaren kombomuz da olur ha. Güzel. Bir 4 daha verelim. Hocam araba be.
Araba mısın be? Sırt çantası. Okeydir. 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 Tamam bir ne yaptık oradan? Hocam bir tek deneyelim bakalım ya. Bir tek deneyelim bakalım. Ne geldi? Yok. Tekte misin be? Tekte misin be? Bu arada şu araba şeylerine bakacak olursak abi şunlar gerçekten çok iyi ya. Ya bunlar kırmızı. Baksana abi. Şu kasklar da iyiymiş bu arada ha. 3 seviye kask bayağı iyiymiş. Ver bakayım abicim. McLaren misin be? McLaren misin be? O zaman bir onlumuz var ya. Aa dur, onlu açmayalım arkadaşlar. En azından bir... Yo, bir tane onlu açabiliriz ya. Bir tane onlu açabiliriz evet. Çünkü sizlere de yollayacaklarımı düşündüm. Ona göre pembesin be. Bir tane McLaren geldin artık. Yok. Abi bot. Meh. McLaren'sin. McLaren yaması diyor. Yani olur. Magan be. Şimdi 10K'ya kadar 2 tane 3 tane daha açabilirim. 3 tane daha McLaren kasası açalım. Oo, bir daha. Bir daha. Geldin mi be? Aha. Heyecanlandım komutanım. O zaman tavuk madalyasıyla açalım. Ben bu McLaren'i çıkartacağım ya. İnandım. İnançlıyız. Hocam bir de McLaren kombinimiz var bu arada. Ne çıktı? Ayakkabı. Haydi oğlum. Magan be. Tamam arkadaşlar, yani tavuk şeyini harcamayacağım. Bu McLaren kasasına ben yani yazdım. Bunu alacağım. Şimdi bir de arkadaşlar şey kombini yapalım. McLaren kombini. Evet, bu da McLaren kombinimiz olmuş oldu. Gayet böyle şık bence. Şık ve sade bir kombin oldu. Sevgili arkadaşlar, fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi kullanıcı adınızı ve hangi kasadan istiyorsunuz bunu yorum olarak belirtirseniz ben de sizlere birkaç hediye yollamayı düşünüyorum. Bu şekildeydi, benden bugünlük bu kadar olsun. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok bakın. Bay bay.